Bak komünist siteler, keratalar, aynı direkt bu Vatan haberini almışlar.
İnşallah.
Peki niye karşıma bilimsel metotlarla çıkmıyorsunuz keratalar?
Çıkamazlar hocam.
Ya.
<laughs>
Ulan bir kere insan düşünür. Ben e, dindar bir insanım.
İnşallah.
Eğer ben zaten komünist olmuş olsam, değil mi?
Estağfurullah.
Bu vatandaki haberin bir anlamı kalmamış oluyor.
Evet.
Değil mi? Çünkü komünizmde aile yok.
Evet.
Din yok. Ahlak yok. E o zaman sen nasıl eleştireceksin beni? Ben komünist değilim diye eleştiriyorsun sen beni.
Evet hocam.
<laughs> Değil mi?
İnşallah. Evet.
Ya.
<laughs>
E o zaman keratalar sitenizde, bu komünist sitelerde yazan gençler. Değil mi? Keratalar. Peki komünizm ne? Din var mı? Yok komünizmde. Ahlak var mı?
Yok.
Yok. Aile var mı? Yok. E siz ne bahsediyorsunuz orada? Oradaki suçlamalar ne?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ha. Demek ki biz de o kafada olmuş olsak, komünist olmuş olsak sorun çıkmayacak. Komünist olmadığımızdan sorun çıkıyor.
Evet.
Keratalar. <laughs> Yani tabii hepsini tenzih ederim. Komünistlerin içinde dindar olan, dürüst, iyi olanlar da çok. Benim okuldan arkadaşlarım komünist, çok efendi çocuklardı. Ben böyle kerataları söylüyorum yani. Ulan serbest cinsellik sizde keratalar. Seks partileri sizde.
Komün hayatı.
Komün hayatı sizde. Aile kabul etmezsin, din kabul etmezsin. Ama hepsini demiyorum tabii, belirli bir kısmı. E bana ne anlatıyorsun sen ya? Değil mi? Ben senin gibi olmadığım için zaten sorun çıkmıyor mu yani?
<laughs> İnşallah.
<laughs> Ya.
İnşallah.
Ama her yerin, tabii her komünistin de iyisi vardır. Efendim, Vatan Gazetesi'ndeki çalışanların da iyisi vardır. Biz yamuk yumuk yanlışlarını söylüyoruz. Mesela komünist olup da namaz kılan bile var.
Evet.
Gerçi yanlış bir şey yapıyor. Ne işin var komünistlerin içerisinde? Değil mi git ya? Evet.